Arkadaşlar herkese merhaba. Şu anda Karadağ'da Yaşayan Türkler video serimizin ikinci bölümü için Budva'da Mary Betty kuaför salonundayız. Unisex bir kuaför salonu, işletmecisi Mustafa abi iki yıldır Budva'da bu işi yapıyor. Sırasıyla sorularıma geçeceğim ancak öncesinde sizlerden ricam kanala abone olur, bildirimleri açar ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi şimdi sorularımıza başlayalım. Evet Mustafa abi, tekrar merhabalar. Öncelikle yayın davetimizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. Biz teşekkür ederiz.
İki yıldır Karadağ'da olduğunu zaten videonun girişinde de paylaştım. Öncelikle sormak istiyorum. Türkiye'de ne iş yapıyordun ve neden Karadağ'a gelmeye karar verdin?
Ya Türkiye'de e, farklı sektörlerde iş yapıyorduk. E, ayakkabı mağazam vardı, gelinlik mağazam vardı, yine kuaför salonum vardı.
Evet.
Yıllardır çok çalışmaktan artık yani bir yerde dur demek istedik.
Evet.
E, Karadağ'da tatile gelmiştik o dönemlerde. Karadağ tatile gelince bu Karadağ'ın havasına, suyuna, coğrafyasına yani çok beğendik.
Evet. Hı hı.
Aşık olduk diyebilirim yani.
Evet.
Burada aniden burada yaşama kararı aldık. Ee, zaten uzun zamandır da düşünüyorduk. Ee, Türkiye'de işleri biraz rolantiye almayı, biraz dinlenmeyi, vücudumuzu biraz dinlendirmeyi düşünüyorduk.
Evet.
O vesileyle işte Karadağ'da bir vesile oldu. Ee, Karadağ'ın durgun hayatına, sakin hayatına, yani nasıl söyleyeyim, temiz coğrafyasına hayran kaldık.
Evet.
Burada yaşamaya karar verdik.
Evet, Karadağ biraz daha yaşamın Türkiye'ye nazaran ya da birçok belki farklı ülkelere nazaran daha yaşamın ağır aktığı bir ülke.
Evet.
Burada biraz daha sakin ilerliyor yaşam. Öyle günlük stresleri çok fazla burada görmüyorsunuz, tanık olmuyorsunuz. Belki Karadağ cazip hale getiren en önemli unsurlardan biri de budur diyebiliriz.
Evet.
Peki Mustafa abi, tabii radikal bir karar, ülke değiştirip bir anda başka bir ülkeye yerleşmek hem de ailece. Geldiğinde seni burada şaşırtan, en çok şaşırtan şey ne oldu?
Ya burada bizi e, ilk ilk başlarda gerçekten de biraz e, zorluklarla karşılaştık. Şaşırtan dersen e, şaşırtacak olaylar, hani Türkiye'deki mesela o koşuşturma, o hengamenin içinden çıkıp da buraya gelip de e, burada her şeyin sakin, yavaş yavaş olması çok dikkatimi çekti.
Evet.
Yani insanlar hiç acele etmiyor. Yani bir iş yapmak için veya işte tıraş olmak için veya bir yere gitmek için herkes gayet sakin, relax, çok yavaşlar.
Evet.
Ee, bu da tabii ki e, hayatın kendilerine buranın düzeni öyle. Ee, bir de tabii ki onlar için de nedir? Ee, stressiz yaşam uzun vadeli bir yaşam vaat ediyor.
Evet. Peki Burada pek çok hem Türk müşteriniz var bildiğim kadarıyla hem de Karadağ halkından müşterileriniz var.
Evet Murat Bey. Evet Murat Bey.
Bir de unisex bir kuaför salonu olduğu için kadın erkek e, müşterileriniz mevcut.
Tabii ki bay bayağı.
Karadağlı müşterilerinizle Türk müşterileriniz arasında davranış farkları gözlemlediniz mi hiç?
Ya müşterilerim, müşterilerimizin arasında ayrım yok. Ee, lakin biz yıllardır e, Türkiye'de bu mesleği icra ettiğimizden dolayı e, buraya geldiğimizde biraz dil konusunda biraz zorlandık.
Evet. Evet.
Ama Türk müşterimizle daha iyi anlaşıyoruz. Aynı ana dili konuştuğumuzdan için.
Tabii.
Ama Karadağlı müşterimizle zaman zaman birbirimize alıştık. E, dil problemini tam çözemesek de bir nebze anlaşıyoruz.
Evet.
Sadece bizi zorlayan Karadağlı müşterimiz dil problemi.
Ama onu da zaman içerisinde aşıyoruz sanırım.
Zaman içinde aşıyoruz tabii ki.
Evet.
Tabii ki.
Peki ticari konudan gidelim yine. Ticari açıdan şimdi iki yıldır burada bu işi yapıyorsunuz. Beklentilerinizi karşıladı mı, karşılıyor mu? O konuda neler söyleyebilirsiniz?
Ya o konuda e, samimiyetimle şunu söyleyebilirim. E, Türkiye'de tamamen bir koşturma içindeydik.
Evet.
Ayakkabı mağazası, kuaför salonları, gelinlik mağazası çalışıyorduk. Yani günün sonu, ayın sonu geldiği zaman ya bu kadar koşuşturma, e, bu kadar hengamenin içinde yani ne oldu, nereye gitti, ne oldu anlamıyorduk.
Evet.
Ama buraya geldik, sadece, sadece kuaför salonumuzu işletiyoruz. Beklentimizi de karşılıyor.
Hı hı.
Rahat rahat ailemizi de geçindiriyor. Yani çok da rahatık, çok da memnunuz.
Evet. Peki Karadağ halkının buraya yerleştir, yerleştiğinizde, burada ticaret yapmaya başladığınızda, işletmenizi açtığınızda size yaklaşımları, sizi ilk karşılamaları nasıl oldu?
Çok sıcak, çok sevecen.
Evet.
Hatta bunu şöyle de dile getirebilirim. Ee, benim ailecek oturduğum ev yine Karadağlı insanlarla iç içe apartman dairesi diyebilirim.
Evet.
Dışarıda kamelyada çay çağırıp komşu Türkçe deyip çağırıp çaya davet edenler. Ee, burada mesela Karadağlı insanlar e, Türk kuaförlerini, Türk meslektaşlarını e, işlerini en iyi şekilde, en güzel şekilde yaptıkları için çok beğeniyorlar ve tercih ediyorlar.
Evet. Evet. Peki buraya gelmek isteyen, buraya yerleşmek isteyen e, Türkler için en çok merak edilen sorulardan biri yine. E, kuaförlük dışında da Karadağ'da yapılabilecek en önemli, en geçerli meslekler sizce nelerdir?
Evet. Ya Karadağ'da e, e, ayakta durabilmek için geçerli meslekler. Yani buraya geldiği zaman bir vatandaş hani elinde bir mesleği yoksa bir e, Otelcilik yapabilir, apartçılık yapabilir, rentakarcılık yapabilir.
Evet, yoğun bir e, turist akını olduğu için doğru söylüyorsunuz.
Tabii tabii çok yoğun bir turist akımı var. Yazın mesela Budva'nın e, nüfusu normalde on iki bin, on üç bindir.
Evet.
Yazın bu rakam kırk beş bine çıkar. Gerisini siz düşünün diyelim.
Evet. Şehir küçük olmasına rağmen şu an bayağı da dolu.
Şehir küçük olmasına aynen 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 çok da çok da cıvıl cıvıl olur.
Yani ciddi bir hareketlilik var.
Çok da harika olur. Hem esnaflar için bu iyidir, hem ticaret yapan insanlar için iyidir.
Evet.
Ee, benim nacizane fikrim yani ülkeye gelecek arkadaşlardan e, ne iş yapacağını tam karar verip araştırmasını en iyi şekilde yapıp öyle gelmesini tercih ederim.
Evet. Evet. Ee, şimdi birinci bölümde konuk olan arkadaşımıza da aynı soruyu sormuştum. Size de sormak istiyorum.
Buyurun Murat Bey.
Ee, favori şehriniz Karadağ'da hangisidir?
Favori şehrim Karadağ'da şu an yaşadığım şehirdir.
Budva. Neden peki?
Aynen. Ya Budva'yı seviyorum. Denizle iç içe.
Bu arada sözünüzü kesiyorum. Benim favori şehrim de Budva. Onu da söylemiş olayım. <laughs> Evet.
Aa, çok güzel. Ortak noktamız var. Çok harika.
Evet, evet, evet.
Harika Murat Bey.
Buyurun.
Budva'yı seviyorum. Budva'nın farklı bir atmosferi var.
Evet.
Denizle doğa iç içe. Ee, yani Budva'nın iç kısımlarına gittiğin zaman deniz ayağın altında. Alt kısımlarına gittiğin zaman doğa, yeşillik iç içe.
Evet.
Yani bunu Karadağ'ın diğer ilçe, illerinde bulabilir misin? Ama hepsini bir arada bulamazsın.
Evet.
Böyle diyeyim.
Peki yaşam maliyetleri açısından değerlendirirsek Karadağ, Türkiye ile de karşılaştırdığımızda neler söyleyebilirsiniz?
Ya samimiyetimle ben açık yüreklilikle şunu e, belirtmek istiyorum. Yani Karadağ'da yani Türkiye'ye göre alım gücü daha yüksek.
Evet.
Yani e, örnek vermemi ister misiniz?
Tabii ki lütfen.
Ya şimdi bir insan çalışır. En çok istediği nedir? Kapımın önünde bir arabam olsun der, der mesela.
Evet.
Burada atıyorum yani bir aylık maaşınla arttırdığım maaşınla normal yani ultra lüks de olmayabilir.
Evet.
Alt tabaka da olmayabilir. Orta sınıftan bir tane araba rahat rahat kapınızın önüne koyabilirsiniz.
Evet, araba fiyatları e, özellikle Türkiye ile kıyasladığımızda gerçekten çok ciddi şekilde daha aşağılarda, çok daha ucuza, çok daha e, kaliteli arabalar alabiliyorsunuz.
Çok uygun. Tabii, tabii. Evet Murat Bey.
O
Sadece bu arabayla ilgili değil. Diğer atıyorum yani gıdayla ilgili olsun, ihtiyaçla ilgili olsun, nasıl söyleyeyim sana? Hani bazı ürünler vardır tamam dünya genelinde pahalıdır.
tabii.
Burada da aynısıdır. Çünkü dışarıdan ithal geliyor.
Tabii.
Ama temel ihtiyaçlarımıza Baktığımız zaman temel ihtiyaçlarımıza bile çok rahat ulaşabiliyoruz.
Evet. Tabii bir de şu var. Özellikle turistik olan ve ön plana çıkan bazı şehirleri var Karadağ'ın.
Evet.
Budva, Tivat, Kotor, Herceg Novi gibi. Bazı ürünler ya da yaşama dair bazı maliyetler doğaldır ki bu şehirlerde özellikle yaz sezonunda biraz daha yukarılarda olabilir. Ama Karadağ'ın genelinde yaşam maliyetlerinin biraz daha düşük olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki bunu söyleyebilirim.
Türkiye'den Karadağ'a yerleşmek isteyen insanlara tavsiyeleriniz, önerileriniz, önerileriniz nelerdir? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor? Nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor?
Türkiye'den Karadağ'a yerleşmek isteyen arkadaşlara nacizane fikrim, yapacakları işleri, burada ne iş yapacaklarını tam karar versinler.
Evet.
Bu konu hakkında iyi bir araştırma yapsınlar.
Evet. Birlikte çalışması yapsınlar.
Fizibilite çalışması yapmalarını tavsiye ederim. Yani bu da çok önemlidir. Çünkü ben iki yılda burada bazı olaylara şahit oldum. Altyapı çalışması yapmadan, ne iş yapacağını karar vermeden hemen atlayıp sanki bir şey, bir şehirden bir şehire gidermiş gibi gelen arkadaşları da gördüm.
Evet. Evet.
Ama burada bocalayıp yapamayıp geri dönenleri de gördüm.
Evet.
Yani en güzeli burada araştırma, artı bir de yapacağın işe göre yani ana faaliyetini, ana sermayeni ona göre ayarlamak gerekiyor.
Evet. Peki bir soru daha sorayım.
Buyurun Murat.
Ee, çünkü çok fazla araştırma yapma imkanı olmadan ya da çok fazla bilgiye sahip olmadan da mutlaka gelen insanlarımız olacaktır. Onlar açısından merak edilen konulardan biri olacağını düşünüyorum. Karadağ'da iş yapmak isteyen kişilerin vergiler konusunda nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Buyurun.
O konuda neler yapması gerekiyor? Nelere özen göstermesi gerekiyor? Burada Karadağ Devleti'nin o konudaki hassasiyetleri neler?
Ama onun altını çizerek şunu söylemek istiyorum. Ee, Karadağ hükümetinin e, ister esnaf olsun, ister iş yeri olsun, yani ticaretle uğraşan, kayıtlı ticaretle uğraşan insanlardan e, çok önem verdiği her satışta fişin kesilmesi.
Evet.
Bu nettir. Yani bu konuda e, ağır cezalar da vardır.
Evet.
Çok büyük kontrol da vardır. Yani burada satışını yaptığın zaman isterse bir liralık satış yap, fişini keseceksin.
Evet.
Karadağ hükümeti bu konuda çok hassas.
O konu önceki videoda da zaten değinmiştim. Benim de o konuda çok ciddi gözlemlerim, tespitlerim var. Düzenli olarak herhangi bir büfeden bir sakız dahi alsanız, herhangi bir çok ucuz bir ürün de alsanız, bir markette alışveriş de yapsanız, kafede oturup bir kahve de söyleseniz direkt olarak size fişini zaten masanıza getiriyorlar. Ya da bir ürün satın aldıysanız hemen fişini veriyorlar.
Tabii ki. Tabii ki.
O ürünün fiyatına bakmaksızın ve asla onu geciktirmiyorlar. Yani bir şekilde para üstüyle beraber direkt olarak fişinizi alıyorsunuz. Eğer bir işletmede oturduysanız kafede ya da restoranda ürününüzle birlikte aynı anda masaya adisyonunuz da koyuluyor.
Tabii tabii.
Bu da tabii Karadağ Devleti'nin o konudaki hassasiyetlerinden kaynaklanıyor, o konudaki denetimlerinden kaynaklanıyor elbette.
Tabii ki bu Karadağ'ın hassasiyeti diye e, kaynaklanıyor ama madalyonun diğer yüzüne tarafına baktığımız zaman Murat Bey, e, bir nevi de tüketiciyi koruyor.
Tabii ki.
Hani tüketici nedir? Ne aldığını biliyor, kaça aldığını biliyor.
Evet.
Rayiç fiyat yok. Fiyat e, çizelgesi neyse fişi ondan kesiliyor.
Evet.
Yani gönül rahatlığıyla alışverişini yapabilir.
Evet.
on sentlik bir ürün dahi alsa bu fiş kesilecek.
Yani tabii orada bir de şunu da vurgulamak gerekiyor. Ee, burada herhangi bir mağazadan bir alışveriş yaptığınızda, bir marketten alışveriş yaptığınızda ya da bir kafeteryaya oturduğunuzda herkes aynı hizmeti aynı fiyatlarla alıyor. Yani e, buraya turizm amacıyla gelen insanlar farklı fiyat ödemiyorlar.
Tabii ki.
Buranın halkı farklı fiyatlar ödemiyor. Burada oturum izniyle bulunan insanlar farklı fiyatlar ödemiyor. Herkes o ürünün liste fiyatı neyse, o hizmetin liste fiyatı neyse o fiyat üzerinden ödemesini yapıyor. Peki Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Murat Bey, zaman ayırdığınız için, bu hoş sohbet için.
Ee, umarım, umarım Karadağ'ı tercih etmenizde arzu ettiğiniz huzuru bulmuşsunuzdur. Ee, çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da alalım ve kapatalım.
Ben çok teşekkür ederim. Sizin de çalışmanızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkese selamlar ve kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Ama şunu demek istiyorum. Şehir değil, ülke değiştirmek isteyen arkadaşlara nacizane fikrim. Çocuklu ailelere veya nasıl diyeyim geniş ailelere lütfen buraya gelmeden önce az önceki bahsettiğimiz gibi fizibilite çalışmanızı yapın.
Evet.
Kapital sermayenizi mutlaka mutlaka yine hesaplayın, ayarlayın, araştırmanızı yapın.
Evet.
Artı dikkat etmeniz gereken bir hususta çocuklarınızın eğitim faktörü.
Evet.
Bu eğitim faktörünü buraya mesela bazı ebeveynler aldırmıyor. Ya çocuk nerede olursa okur. Asla. Çocuk nerede olursa okur diye öyle bir şey yok. Burada dersler tamamen Sırpça.
Evet.
Çocuk Türkçeden gelecek, burada hiçbir başka dil bilmiyor. Sırpça. Bunun ceremesini yine anne baba çekecek.
Evet.
Buraya gelmeyi düşünen, bak aynı sorunu ben yaşadım. dört ay beş ay bocaladım. Çocuğa çok sıkı bir dil eğitimi aldırmak zorunda kaldım.
Evet.
Naçizane fikrim, buraya gelecek çocuklara, okula gidecek çocuklara buraya yerleşmeden bir iki ay önce, üç ay önce Türkiye'den hazırlıklarını, dil kurslarını yapsınlar.
Evet.
Daha rahat edeceklerini görecekler.
Kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Murat Bey.
Ee, kanala abone olur ve videomuzu beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.